Gençler özellikle aşınızı yaptırın.
Evet, yaptır başkanım.
Bak gençliğinize güvenmeyin. Sen mi?
Ben yaptırabilirsem yapacağım işte.
Vay senin Allah'ına kurban.
Yaşım düşerse.
Bak ne diyeyim? Bak herkes bunda örnek alması lazım. Aşıyı mutlaka yapmamız lazım. Bu hastalıkta kurtulmak için aşı mutlaka olması lazım.
Herkes aşı yaptırsın.
Ama herkesin mutlaka aşı olması, dostunuz, ahbabınız kim varsa mutlaka aşıya gönderin. Çünkü Malatya aşıda biraz geride. Sen de Allah'ına yaptın aşı. İkinci mi, üçüncü mü? Üçüncü. Helal olsun bak. Aşı olmadı da kurtulma yok bu hastalıkta.
Ya olduk olduk.
Vay. Herkes yapın abi. Aşıyı da yaptırdın mı inneyin?
He, onu yap.
Aman yaptın. Hacı da Allah nasip ederse gidersin. Gençler ne olursunuz aşınızı mutlaka yaptırın. Aman dikkat edin, aşınızı yaptırın. Mutlaka yaptırın. Mutlaka da aşı olalım. Yani mutlaka aşı olalım. Bu hastalıkta kurtulmak için mutlaka aşı olmak lazım.